Ya Rabbim, bu nasıl bir vahşet, bu nasıl bir dert? Koskoca ülkede aklı başında bir tane insan yok. Bizim ezeli ebedi sevgimizi bizden alıp bizi bize katlettiriyorlar. Bu yaratıklar insan değil. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmetini ve bütün insanlığı yok edecekler. Sen rahmetini yetiştir ya Rabbim. Bu bizim ezeli ebedi sevgimizi kullanıp bizi bize katlettirdiklerini gösteriyor. Dünyaya zulüm bedelinde bu vatanın evlatlarının katliamını anlatıyor. Tarih boyunca böyle bir vahşet görülmedi. Bütün insanların tek bir nefisten, tek bir candan yaratıldığını, ezeli ebedi sevgisini olduğunu biliyor ve bunu kullanıp bizi bize katlettirdiler, bizi bize yok ettirdiler tarih boyunca. Allah bunlara fırsat vermesin. Bütün sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmeti ve insanlık uyanır da yeniden cem olur. Bütün insanlık kurtulur inşallah. Bu mübarek Ramazan ayının hürmetine böyle bir tarih boyunca vahşet görülmedi. Bizim ezeli ebedi sevgimizi biliyor ve gizledikleri hakikatle bizi bize katlettiriyorlar, bizi bize yok ettiriyorlar.